Fazla basmayayım. Boş durmayalım arkadaşlar, hem de konuşalım. Sürüş tekniklerinden de bahsedelim. Yani gözünüzü bir saniye bile yoldan ayırmayın. Yani kafanı şöyle çevirirsin, öndeki araba fren yapar. Arkadan yapışırsın, anlamazsın. O yüzden çok çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi yolda hem muhabbet olsun hem konuşalım hem de tüyolardan bahsedeyim ben size. Yani yeni Racing kullanan arkadaşlar, yeni ne bileyim R25 kullanan arkadaşlar ya da yeni motosiklet kullanan arkadaşlar diyeyim yani. Onlara biraz teknik taktik verelim. Hem de muhabbet etmiş oluruz bu arada. Olmaz mı? Ne dersiniz?